Merhaba hanımlar, ben Sultangazi Belediyesi Su Mekan eğitmenlerinden Işıl Kan. Bugün sizlerle hüsnü hat sanatıyla bir tablo yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim: derin bir çerçevem var. Şöyle bir çiçek hazırladım. Bunu siz de evinizde çok rahatça hazırlayabilirsiniz. Kaligrafi yazılarında kullanılan ve hüsnü hatta özellikle olmazsa olmazımız meyilli kamışlarımız var. Yazımızı yazmak için mat kuşe kağıdımıza ihtiyacımız var. Mat kuşe kağıdını neden kullanıyoruz? Mürekkebimizin daha akıcı bir şekilde ilerlemesi için. Çerçevemizin ölçüsünde kağıdımdan bir tane kestim. Tam ölçüsünde olsa tam ölçüsünde olmalı. Ben bugün sabır yazacağım Arap harfleriyle. Dilediğiniz renkli mürekkeplerinizi kullanabilirsiniz. Mürekkebinize göre uygun çiçekler kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Şimdi sabır yazacağız. Mürekkebimi iyice aldıktan sonra yukarıya doğru meylini veriyorum. Siz bu şekilde yazarak farklı tasarımları da tabii ki oluşturabilirsiniz. Ya da sadece sabır yazısı değil, başka yazıları da illaki kullanabilirsiniz. Kendi isminiz olabilir, sevdiğiniz bir dua olabilir. Ve Ra harfimle bitiriyorum. Düzeltmelerimi yapıyorum. Şimdi de çiçeğime biraz meyil vereceğim. Bu şekilde buraya silikon tabancası yardımıyla yapıştıracağım.
Evet, çiçeğimizi silikon tabancası yardımıyla yapıştırdık. Şimdi çerçevemize geçireceğiz. Biz çerçevemizin ön cam kısmını koymayacağız. Çünkü çiçeğimizin daha kabartılı ve daha hoş gözükmesi için. Siz de bu şekilde tablolar tasarlayabilirsiniz. Farklı yazılar yazabilirsiniz. Farklı çiçekler ya da objelerinizle bunları süsleyebilirsiniz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.